Mısır'da Mübarek rejiminin sona ermesinden on beş ay sonra gelen ilk Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ikinci gün. Düne oranla oy vermeye gidenlerin sayısının bugün daha yüksek olduğu, özellikle Mısırlı kadınların da seçimlere büyük ilgi gösterdiği belirtiliyor. Sadece Mısır için değil, Orta Doğu ve Arap dünyası açısından da tarihi olan seçimlerde on iki aday yarışıyor. Fakat yarış özellikle dört isim arasında sürüyor. Eski Arap Birliği Genel Sekreteri Amr Musa, Müslüman Kardeşler'in adayı Muhammed Mursi, Mübarek döneminin eski Başbakanı Ahmet Şefik ve bağımsız aday Abdülmumin Ebul Futuh. Seçmenler devrimin başarıya ulaşması için sandık başına gitmek gerektiğini söylüyor. Bazı adaylar değişimden yana, bazıları ise eski rejimi temsil ediyor. Fakat her şeye rağmen devrimin başarıya ulaşması için sandık başına gitmek lazım. Eğer hiçbir aday tek başına yüzde elli olan oy barajını geçmeyi başaramazsa seçimler ikinci tura kalacak.